Muharrem İnce'yi ziyaret edecek. Orada da bir tarih var aslında. 31'i galiba. 31 Mart'a kadar bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkı kazanan isimlerin geri çekilmesi mümkün. Ondan sonra ister geri çekilseler bile pusulada adları yazmaya devam edecek. O yüzden de bu önemli bir görüşme.
Evet.
Siz ne bekliyorsunuz bu görüşmeden? Muharrem İnce diyelim ki geri çekilse Kılıçdaroğlu lehine, o aldığı oyu da taşıyabilir mi Kılıçdaroğlu'na? Yoksa o zaten bir tepki oyu olduğu için başka bir adrese mi gider?
Ve bir kısmı onların bence geri kalan 3 aday arasında dağılır.
Hmm.
Şu anki oy oranlarıyla bile zaten aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanmasını engelleyemiyor.
Hmm.
Ama işte tabii dedim ya, bundan sonra artabilir. O da bir olasılık. Matematiksel olarak bu olasılık da önümüzde duruyor. Ama hiçbir adayın bu gerçekten tepki oyları olduğu için sizin de belirttiğiniz gibi böyle oyunu bir yerden öbür tarafa olduğu gibi taşıyabilme olasılığı söz konusu değil. Aynı şey mesela Yeniden Refah için de geçerli. Biraz önce konuştuk. Yani alternatif bir seçenek olduğu için ona gidiliyordu. Alternatif seçenek olmaktan çıktığı anda seçmenlerin bir kısmı artık oraya oy vermeye ihtiyaç duymayacak. Çünkü zaten o zaman AK Parti'ye oy verdi. Yani niye Yeniden Refah oy versindi ki? Bir kısmı kalıp bir kısmı gelmeyecek. Çünkü alternatif bir şey adres arayan seçmenler de var. Şimdi Muharrem İnce'nin seçmenlerinin önemli kısmı böyle. Zaten seçmenlerinin 3'te 2'si daha önce hiç oy kullanmamış insanlardan oluşuyor. Bunların bir kısmı ilk kez oy kullanacak seçmen, yani yaşı tutmadığı için daha önce oy kullanamamış. Bir kısmı da yaşı tuttuğu halde işte 25-35 yaş aralığı sandığa gitmemiş. O yüzden antipolitik tutumları var. Mevcut partilerin hiçbirini beğenmeyen seçmenler bunlar diyorum. Ama bu seçenek sayısı azalırsa o zaman iki adaydan birine gitmek zorunda mı kalır? Yoksa yine daha önceki seçimlerde olduğu gibi sandığa mı gitmez falan? Onları da hep birlikte önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama o Muharrem İnce bugün tamam ben çekiliyorum ve sizi destekliyorum dese bile oyların ben 3 aday arasında dağılabilme olasılığını görüyorum. Tabii bu seçmenlerin Erdoğan'a gitme olasılığı daha az ama bir kısmı Sinan Oğan'a gidebilir.
Hı hı.
Çünkü zaten Erdoğan 20 yıldır var ve bu seçmenler Erdoğan'a oy vermeyi düşünmeyen seçmenler, onu yakından tanıyorlar ve oy vermeyi düşünmemişler bugüne kadar. O yüzden ben uzlaşabileceklerini de çok zannetmiyorum. Çünkü Muharrem İnce hayalleri ve enerjisi siyasi gerçekçiliğinin üstünde olan bir insan. Biliyorsunuz bir önceki seçimde de adaydı. Aslında oradan ciddi bir deneyim kazandı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı yarışında oyun nasıl alındığını ya da alınamadığını, rekabetin ne kadar zor olduğunu falan deneyimledi aslında, biliyor. Hatta o deneyime bir tek kendisi sahip.
Bir de Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu sahip. Fakat benim gördüğüm o yaşadığı deneyimi de çok fazla rasyonel bir biçimde değerlendirmedi. Niye? Çünkü seçimden sonra o seçimi kaybetmesiyle ilgili kendisi dışında herkes suçluydu. Öyle anlattı. Yani biz yani elimden geleni yaptım ama olmadı hani falan, teşekkür ederim falan. Öyle değildi. Beni de o desteklemedi, bu sabote etti falan filan. O günden sonra da dedim yani yarışı kaybetmişsiniz, partinizden özür dilemeniz falan gerekirken kalktı. Ben %30 oyu aldığıma göre burayı ben yönetmeliyim dedi. Kongre yapmanın koşulları belli. Belli sayıda imza toplamanız lazım. İmza toplamaya çalıştı. O imzaları toplayamadı. Sonra tamam kardeşim toplayamadık ama hala imza veren insanlar var. Ne olur yani kongre yapsanız benim için falan dedi. Tabii hukuken bu söylediğinin hiçbir değeri yoktu. Sonra partisinden ayrıldı. Yeni parti kurdu. Kurduğu günden beri de iddialı. Fakat o iddiasıyla mütenasip oy oranlarına ulaşamamıştı. İlk kez bu ay ulaştı.
Hı hı.
Ama bu o söylemlerin etkisinden mi kaynaklanıyor? Yoksa dedim ya ben Millet İttifakı içerisinde yaşanan tartışmadan büyük ölçüde kaynaklandığını düşünüyorum. Velev ki o oyun tamamını alacak bile olsa ikinci tura kendisinin kalacağını düşünüyor olması bile başlı başına siyasi gerçekçilikle kopuk olduğunu göstergelerinden biri.
Hı hı.
Yani işte %40'ı cebinde iki tane aday var ama kendisi ikinci tura kalacağını iddia ediyor. Şimdi bu siyasi gerçekçilikle den uzak bir şey, siyasetçi portresi çiziyor.
Hı hı.
Şimdi, yani bu kadar siyasi gerçekçiliğin dışındaki bir insanın bugün makule gelip uzlaşacağını ben tahmin etmiyorum. Benim açımdan sürpriz olur. Ben sanki ikinci kez o Cumhurbaşkanlığı deneyimini yaşamak istediğini hissettim şu ana kadarki söylemlerinden yola çıkarak. Çünkü önce gerekirse çekilebilirim dedi. Fakat bir gün sonra hayır kardeşim ben niye çekileceğim? Benim seçmenim zaten Kılıçdaroğlu'na oy vermez. Onunkiler bana verir. En iyisi o çekilsin falan dedi.
O çekilsin diyor. Evet.
O çekilsin dedi. Şimdi bu şey yani hem tutarsızlık var. Tamam bazen siyasetçiler fikir değiştirebilirler. Ama esas önemli olan siyasi gerçekçilikle bağı yok. Yani bir siyasetçinin siyasetçi için siyasal gerçekliğin, sokaktaki realitenin, reel politiğin hiçbir önemi yoksa o siyasetçiden korkacaksınız. Her türlü çılgın kararı alabilir ya da rasyonel karar alma olasılığı düşüktür. Ben o yüzden bugün Sayın İnce'nin evet yani doğru olan bizlerin işbirliği yapması vesaire falan filan diyebileceğine hiç ihtimal vermiyorum.
Hı hı.
Bu Erdoğan'ın yani bakanlarını milletvekili göstermesi de tartışılan konulardan birisi. Yani dokunulmazlık sağlamak için bakanları milletvekili yaptı diyenler de var. Geçen akşam Gültekin Uysal'ı biz ağırlamıştık. O da yani bir dedi ki çünkü adam bulamıyor. Adam bulamadığı için de bütün bakanlarını da sahada adam bulamıyor.
Sağda Kayseri'den Hulusi Akar'ın olacağı kesinleştiği söyleniyor.
Kesinleşti evet. Süleyman Soylu'yla arada bir problem var gibi yansıyor. Ankara'dasın, duydun mu böyle bir şeyler bilmiyorum. Bu bakanları niye milletvekili yapmak istedi? Ha, olmaz bir şey değil.
Bu AK Parti.
Yani bu böyle şey de değil. Bu bakanlar bakan olduktan sonra anayasadaki bir kuralda değil. Bakan oldular yine bakan olacaklar diye bir kural da yok. Ama sembolik bir şey de var. Yani
Şimdi benim gördüğüm birincisi bu bakan, şu yorumlara katılmıyorum. Bakanlar Kurulu çok kötü. O yüzden hepsinden toptan kurtulacak. Hepsini gönderecek, 0 kilometre bakanlar getirecek. Bunu yani bakanlardan, mevcut bakanlardan kurtulmak istediği için yaptığını ben hiç zannetmiyorum. Bir kısmından kurtulmak istiyor olabilir.
Erdoğan'ın böyle bir şeye ihtiyacı olmaz. Yani kurtulmak isterse kurtulur.
Bir kısmından kurtulmak istiyor olabilir.
Hı hı.
Ama bir şey bence orada Gültekin Uysal'ın söylediği daha doğru. Şimdi aslında AK Parti biz biliyoruz. Bundan önceki yıllarda hatırlayın parlamenter sistem içerisinde
Hı hı. Evet.
zayıf olduğunu düşündüğü, sorunlu olduğunu düşündüğü illere ağır toplarını gönderir ve onun sayesinde onun koordinasyonu ve işte desteğiyle o ilden daha yüksek milletvekili çıkarmaya çalışırdı.
Hı hı.
Çok yaşa.
Ben de <laughs> çok teşekkürler.
Ondan sonra bu ilk, hatta o yüzden hani bazen böyle çılgın kararlar almıştır. Yani Bursa milletvekilini Urfa'ya göndermiştir. Vanlı'yı Gaziantep'e göndermiştir. Ankaralı'yı işte Mersin'e göndermiştir. Kırıkkale'liyi Van'a göndermiştir falan. Bunların hepsi oldu yani işte. Beşir Atalay Kırıkkaleli Ankara'da milletvekiliydi. Onu Van'a gönderdi. Niye? Van'da eli zayıftı. Ve işte, Sayın Beşir Atalay o yıllarda Van depremi yaşanmıştı. Van, AFAD'dan sorumlu Devlet Bakanı oydu. Orada iyi işler yaptı. Vanlılar onu sevdi. Öyle olunca Van'a onu gönderdi. Şimdi bu ya da Urfa'da Urfa'yı yönetecek bir şey güçlü isim yoktu siyasette. O yüzden Faruk Çelik'i Bursa'dan aldı, götürdü. Urfa'dan işte bakan gücüyle yeni milletvekili adayı yaptı ve o seçimde AK Parti ilk kez 12 milletvekili falan çıkardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunları AK Parti zaten yaptı.
Ama onlar icracı böyle hani icracı bakanlardı. Yani yaptıkları hizmet vardı, inisiyatif alabiliyorlardı. Yani o dönemki bakanlarla şimdiki bakanlar arasında Çok büyük farklılıklar yok mu? Yani
Elinde başka insan yok yani. Dolayısıyla yani şimdi siyasette deneyimli, güçlü, kamuoyunun yakından tanıdığı elinde kaç tane insan varsa onları kullanmak zorunda kalıyor.
hı hı. Evet.
Hmm.
Bir de sonunda bakın 5 yıl bakanlık yaptılar ve yine yönetme deneyimleri var. En azından bir kısmı afet bölgelerinde falan filan, yani hızlı karar alabilme deneyimine sahip insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca değil mi? Yani elinizde ne imkan varsa onu kullanıyorsunuz. Bu imkandan yararlanmak istiyor.
Hı hı.
Burada temel sorun tabii bu bakanlar açısından büyük bir fedakarlık bu. Çünkü milletvekilliğine gidecekler ve biz biliyoruz ki Cumhur İttifakı velev ki Sayın Erdoğan şeyi kazansa bile Cumhurbaşkanlığını, ama parlamentoda artık 300'den fazla milletvekiline sahip olmayacak. Şu anki veriler onu gösteriyor. 300'ün altında kalacaklar. Yani şu an 300'ün çok üzerinde olduğu için Cumhur İttifakı'nın toplam oyu milletvekillerini istifa ettirip bakan yaptırabiliyordu. Ama şu an şimdiden sonra benim gördüğüm bu kalmayacak ve bu arkadaşlar milletvekili seçilirlerse ve Sayın Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olursa kabineye girmeleri birçoğu için artık mümkün görünmüyor.
Evet.
Evet.